Şimdi early game jungler please demiş. Aa, bizimkisi Bard top lane aldı. Hemen banlanması lazım. Early game jungler diyor. Al sana o zaman. Lethal oynamaya devam edeceğim ben. Acaba şu daha mı iyi ya? Bir de böyle deneyelim. Bence bu da güzel. Bard top lane. Bu benim ikinci kez Smite top lane'in oynayışım. İlkinde Janna vardı ve adam koridor oynadı 3 level'a kadar. Hiç benimle oynamamıştı, kaybetmiştik. Bakalım Bard ne yapacak? Fena değil ya şey. Top lane Smite da yani çok iyi oynaması lazım. Bilmiyorum. Bir de mesela kill potansiyeli bot lane'de Ezreal Karma var. Mid'de Vex var. Biraz zor gibi ya kill çıkması. <clears throat> Tryndamere açacak kuleyi full top lane'den. Öyle bir sıkıntımız var yani. Bakalım. Xin we go mid level 3 please demiş. Ok. Deriz. E oğlum bu Bard da lane oynuyor. Oğlum gidip darlamıyor mu bu? Ben mi yanlış biliyorum ya? Bu adamlar bana gelen top lane smite'lar niye böyle oynuyorlar? Lane koridor oynuyor adam. Öyle oynadıktan sonra bir anlamı yok ki onun. Ya da hani oynayacaksan da niye ölüyorsun kanka adama? Doğrusu o mu? Doğrusu gidip Tryndamere'e kill ver sanmıyorum doğrusu olduğunu. Bir doğru yok ya oyunda. Ben gideyim Bard'la, o benimle oynamıyor. Ben geleyim hadi redimi almadan. Koş şuraya. Burada falan yakalarız belki. Nereden bildin mesela sen şimdi çocuğu? Nereden <laughs> gördü kaçtı çocuk? Orada mı var bu? Merakımdan şuraya açacaktım. Orada açamadım. Neyse oraya mı gidelim? Hadi gidelim. Götür beni. Top lane ne olacak? Dive atamayız gibi de. Hadi deneyelim. Lane var mı? Bu Ghost değil mi arkadaşlar? Lan Diana. Ben seni boşuna mute'lamamışım. Seni boşuna blockliste almamışım. Top lane'i gördükçe içim gidiyor ya. <laughs> Tryndamere 5 tane plate alıyor top'tan. Allah içim gidiyor abi. Dur, map'i kapatıyorum bu oyunu arkadaşlar. Bu da bizim top side'ı alıyordur. Kuvvetle muhtemel bizim top side'da adam. Benim flash'ım yok tabii, değil mi? Doğru. Burada daha temiz olmalıydı sanki. Ben biraz da kuleye vurdum lan galiba. Tamam, ölmedi en azından. Okey. Daha temiz olmalıydı sanki orası ama olsun. Get Herald please. Herald'ı alayım kanka da. Onun için şey lazım. Tryndamere'in base attığını görmem lazım. Bunu kesemeyiz.
Feral'ı dümdüz alamam ama ya. Tryndamere burada vermez bunu bana bu adam. O şeyde push'u da var, Yasuo'nun da push'u var. Yani bunu falan kesebiliriz. Bunu böyle alabiliriz kanka, alır mıyız? Diana gelirse kaybediyoruz oyunu. Bak geldi adam. 4 level'sın sen, şey 7 level. Karma'nın falan gelmesi lazım o zaman. Bunun flash'ı yok diye gireceğim direkt. Güzel. Şey yanlış yaptım. Tryndamere'in zaten ultisi vardı. Üçüncü zıplatmamı en başta Yasuo'ya atsam belki daha iyi olabilirdi. Ama Vex'i kesmiş adam da ya. Gerçi her türlü ölüyormuş Vex herhalde, bilemedim. Yani Goredrinker'ı bitirdim dakika 9.30'da. Durumum iyi. Ezreal'ın ölmemesi lazım orada ama. Yani Ezreal'da ölmemen lazım kanka. Tek başına farm yapabiliyor olman gerekiyordu. Bard'ın R'si yok değil mi? Yok. Ama ben bayağı güçlenmişim. Buraya Rift açmayacağım. Rift'i mid'e açarız. Bilemedim ya. Top'tan oyun bitiyor. Oğlum oyun bitiyor lan top'tan. Alo. Ejder'e gidelim. Ejderlerle kazanırız belki oyunu. Ben bir Death Dance alacağım. Sonra da Wit's End alırım belki. Ya da Death Dance Sterak yaparız. Bilemedim. Ya ben bir base atayım. Biraz daha iyi oynayabilirdik buraya ya. Okay. Diana bizim ormanı alıyor. Ben base'ladım. Ananın nikahıymış kanka. Öldürürüm seni şimdi çocuk. Eşşoğlu eşek, ne vuruyorsun öyle? Diana da gelecek ya. Okay.
Ultisi dönmedi, ultisini bekliyor da. Çıkalım buradan ya. Oyun heyecanlı ya bayağı. Randuin mi alayım Rift şeyden sonra? Ama taşıyıcı benim şu an takımda. Bence Randuin almayalım kanka. Aslında Randuin iyi. Yasuo falan var. Bu var. Mantıklı diyorsun Randuin'i de. Onu acaba Bard mı alsa? Bence ben Sterak falan gideyim ya. Almadım. Ah, ultiye giremedim ya. Ah, ultiye bir girsem o kadar güzel bir play olacaktı ki orası. Kötü oynadım. Ultiye girebiliyor olmam lazımdı. Yani devamını kazandı bizimkiler de. Çok daha iyi olabilirmiş burası. My bad. Ne yapıyor oğlum bu adam? Burada direkt win olmalı bu arada. Ne yapıyor oğlum bu adamlar? Baron mu alalım? Okey. Tamam, onu bırak ya da bırakmaya da sen bilirsin. Bıraksa da olur ama yani o adamı. Bıraksa daha iyiymiş. Baron'u aldık. Güzel. Bir lane'leri pushlayıp bir de ejder alırız. Randuin mi Sterak mı sizce? Ne diyorsunuz? O zaman Randuin alalım. Sonra Sterak alırız. Yani umarım hasarım eksik kalmaz. Okey ama ya bu kadar crit varken okey yani. 2-3 tane critleri var. Pişman olmayız aldığımıza. Hasarımız var zaten. Bir de tek taşıyıcı ben değilim. Vex de çok güçlü, Ezreal da çok güçlü. O yüzden belki onlar güçlü olmasaydı Sterak falan alırdım da. Belki Black Cleaver bile olur. Tryndamere top'ta dive atabiliriz o zaman. Dive atmak lazım. Bu adam top'a gidiyor. Go. Olayalım abi o zaman. Tryndamere gitsin o zaman oradan. Biz oyunu bitirelim. NT kanka. Çıkalım bence, ejder alalım. Tamam, burada bitmez bu oyun. Çıkalım, ejder alalım. Ama satmasaydın keşke. Güzel. Savaşa da biliriz bu arada. Bizimkisi deli girdi. Bitirelim o zaman oyunu. Ejder almadan. O da çok fed ya.
Dur bakayım, bitiririz belki bu oyunu. Geri mi çıktık? Tamam, giremedik oraya, boş verelim. Sen de giremiyorsun değil mi? Aynen, girilmiyor. Bozuk o. Riot Games yapamamış. Kaç. Yapamamış Riot Games. Kaç kanka. Becerememiş Riot onu. Girilmiyor oraya. Top'tan bitirelim, adamlar farm yapmasınlar. Savaş kaybedersek çok sıkıntı. Kog'Maw, Yasuo falan çünkü wave clear'ları çok fazla. Yani tutarlar oyunu adamlar. Dümdüz dive falan atıp bitirmemiz lazım oyunu. Bot wave geliyor. Oraya pushlarlarsa burayı açarız. Bard ultisiyle bir şeyler yapılabilir belki. Kog'Maw hafiften... Oo. Yok. En yok mu kanka? Hasarı yememesi lazım Ezreal'ın öyle. İyi bari sattı. Rank 1 jungler. Tek W. Rank 1. Rank 1 lol.
A summoner has disconnected. A summoner has disconnected.